Evet başla. Güzel. Ah be Şervan. Hop güzel. Hop güzel. Aferin. Hop bravo be. Vallahi profesyonel kaleci gibi yapıyorsun bu hareketi ha Şervan. Hop. Geri yere tam koymayalım. Hop işte bu. Aferin Berkay. Hop evet. İyi yapıyor ha.
Yapıyor. Ve köşeye yatıyor ya.
Evet.
O güzel.
Hop. Evet.
Bu da iyi.
Bu da düzeltti. Hop güzel. Bu da iyi. Baksana.
Çok iyi yapıyor.
Çok iyi yapıyor ya. Ben bu kadar iyi yapmıyorum ha. 40 yıldır kaleciyim. Yani bunun 9 ayda anne karnını sayarsak Allah vermiş çünkü yetenek.
Bunu kısa boyları yapıyor hocam bu hareketi.
Yani 40 yıl 9 ay. Arkadaşlar kalecilik yetenektir. Yeteneği bir seviyeye kadar geliştirebiliriz. Yeteneksiz adama dokunamayız. Ona göre iyi çalışın. Hop evet. Hop. Ah.
Kalk kalk.
Olur olur. Ha, bütün kaleciler kaçırır. Evet devam. Güzel. Aferin. Haydi son seri. Evet Fatih. Hop dinlen oğlum. Hop harika oluyor ya. Bunlara bir sıfırdan gösterdik ha. Yani çabuk kapıyorlar. Baksana şuna.
O çok iyi.
Enteresan ya. Aferin.